Herkese merhabalar. Bugün sizlere demir eksikliği anemisinden bahsedeceğim. Demir eksikliği kilo vermemize engel olur mu? Bunlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Büyüme çağındaki çocuklar, gebe ve emzikli kadınlar ve genç kızlarda demir eksikliği anemisini sıklıkla karşılaşıyoruz. Demir, kan hücrelerinden hemoglobinin yapısına katılarak oksijenin taşınmasına yardımcı olur. Enerji için oksijen gerekli olduğundan demir eksikliğinde bu yol aksar ve enerji üretimi yeterli olarak gerçekleşmez. Bunun sonucunda ise e, kilo vermemiz zorlaşır. Hatta kilo almamıza bile sebep olabilir bu durum. Peki demir eksikliğinin e, vücutta belirtileri nelerdir? Halsizlik, tırnaklarda kırılma, saç dökülmesi, sinirlilik hali gibi belirtiler gösterir. E, bununla nasıl başa çıkabiliriz? Başta demir kaynaklarımız nelerdir? Başta demir kaynaklarımız kırmızı et, karaciğer başta demir kaynaklarımızdır. Bunun yanı sıra yumurta, kümes hayvanları, e, kabuklu yemişler, koyu yeşil yapraklı sebzeler, e, meyveler, pekmez de demir kaynaklarımızdandır. Burada en önemli nokta kalsiyumla demirin bir arada tüketilmemesi. Çünkü kalsiyumla demir vücutta bir yarış halindedir. Ee, birlikte tüketildiğinde demirin emilimi olumsuz etkilenir. Bu nedenle maalesef kültürümüzde bu yaygın olarak yapılıyor. Etin yanında e, yoğurt ve süt ürünleri tüketmek. Bunu, bu çok yanlış bir alışkanlık. Bunun yerine e, etin yanında taze sıkılmış portakal suyu olabilir, limonlu su olabilir veya e, bol limonlu bir salata tercih edebilirsiniz. Bu demirin emilimini olumlu yönde etkiler. Bunun yanı sıra çocuklarda e, sabah kahvaltısında yumurtanın yanında süt e, yerine e, ballı, limonlu ıhlamur tercih edebilirsiniz. Yine taze sıkılmış portakal sularını tercih edebilirsiniz. Böylelikle demirin emilimi olumlu yönde etkilenecektir. Bunun yanında e, siyah çayda bulunan tanen maddesi de demirin emilimini olumsuz etkiliyor. Bu nedenle yemeklerden yemeklerle birlikte çay tüketilmemesi, yemeklerden kırk beş dakika sonra çay tüketilmesine özen gösterelim. Herkese sağlıklı günler diliyorum.